Hoş geldin.
Aksayan çocuk hastalığı çocuklarda sıkça görülen bir rahatsızlık olarak oldukça dikkat çekiyor.
Herhangi bir kısalım var mı ona bakalım.
Aksayan çocuk hastalığına neden olan birçok etken bulunuyor. Necmettin Erbakan Üniversitesi Tıp Fakültesi Ortopedi ve Travmatoloji uzmanı Doçent Doktor İsmail Hakkı Korucu işte o etkenleri şöyle sıraladı.
En sık gördüğümüz neden tabii ki çocuklar çok hareketli oldukları için düşüp çarpıyorlar, travmalara maruz kalıyorlar. Bir diğer önemli etken toplumda gördüğümüz çocuklarda enfeksiyöz durumlar olabiliyor. Kan yoluyla eklemlere ve kemiklere bunlar sirayet edip oralarda bir takım reaksiyonlar oluşturup aksamaya yol açabiliyor. Çocuklarda çocuk istismarına bağlı aksamalar olabilir. Bunların da çok detaylı araştırılması gerekiyor.
Korucu, aksayan çocuk rahatsızlığının yeni doğan döneminde sıklıkla takip edilmesi gerektiğini belirterek erken teşhisin önemine vurgu yaptı.
Yine bir diğer antite olarak tabii doğum sırasında, doğumdan sonra ülkemizde tarama programına alındı. Gelişimsel kalça displazisi yönünden kalça ultrasonu yapılıyor. O da kliniğimizde her hafta ultrasonumuzu yapıyoruz. Hastaların kalçalarını, muayenelerini, görüntülemelerini ultrason eşliğinde yapıp erken müdahaleyle bu hastalığı ilerleyen yıllarda cerrahiye gitmemesi için, çocuğun aksamaması için gerekli tedavi takiplerimizi düzenliyoruz.
Ömer Talha Güney ve Fatma Satıcı bu hastalıkla küçük yaşlarında tanıştı. Erken teşhis ve başarılı ameliyatla Güney ve Satıcı yeniden sağlıklarına kavuştu.
Hastalarımız kontrollerinde şimdi çok mutlular tabii, ağrıları, aksamaları geçti. Ancak toplum olarak bu tip hastalıkların da insanın aklında bir yerde kalmasının faydalı olacağını düşünüyoruz. Aksayan bir çocuk olduğu zaman biz kliniğimizde her türlü hastalarımızı bekliyoruz ve takip tedavilerini yapmak için burada hizmetinizdeyiz. Fatma, nasıl gidiyor? Ağrıların geçti, rahatladın biraz daha.
İyi. Evet, rahatladım daha iyi.
Rahatladın.